Selam fıstıklar. Şimdicik bu direkt mi başladı? Ben de selam fıstıklar, neyse. Şimdicik bu akşam size böyle video yapayım. Haberiniz olsun. Böyle bakıver bütün tehdit ederek sizi. Çünkü de ben Facebook'tan engelliyim biliyorsunuz. Son on günüm kalmış. Ben dedim böyle bir canlı yayın yapmayayım. Böyle bir video yapayım. Ve Facebook atayım. Siz de ister ister görün. Ondan sonra bana sipariş verin. Kızlar bende e, snimka yok. Hemen çektim bunları. Bir, biraz önce çektim bunları. <laughs> Biraz önce paylaştım. Ee, onun için şimdi kızçele screenshot yapıyorsunuz, bana atıyorsunuz. Bayrama kadar birkaç gün kaldı zaten. Ee, Germanya'ya kargolar gideler. Bir günde, iki günde. Belgiya, Fransa, başka kimdi, Hollandiya'ydı. Onlara dört günde gideri. Avstriya'ya da dört günde gideri. Hani ona göre smetkanızı yapın. Ona göre yollayalım kızçele. Ondan sonra bakayım şey dakikalarım gideyim gideyim işler. Hani şey çok konuşmayayım derim. Ee, kargo bedava. Bayrama kadar kargo bedava. Bayramdan sonra normal işimize döneceğiz. Yani kargo fiyatı e, parası alacağım sizden. Belki de bir Angebot gene yapabilirim. Şimdicik bayrama özel küçük küçük indirimler de yapacağım size. Yani kargo bedava hem de küçük küçük indirimler olacak. Habercihazınız olsun. Hemen başlayayım size göstermen şeyini değil ona e, ürünlerimi. Ondan sonra eve gideyim kızlar. Çok geç oldu. Saat dokuz buçuk oldu sanırım. Dur bakayım saat kaç? Söyleyeyim size tam saati. Ha, saat daha dokuz bile olmamış kızlar. Saat dokuz on beş var şu an. Ve ben sizin için video çekiyorum. Bana mesaj yazıyorsunuz kızlar ve mesajlarım gerçekten gelmeli. Mesajlarım açılıyorlar kendi kendine. Geçen de mesela birisi bana mesaj yazmış. Açılıyorlar kendi kendine. Ve ben mesaj göremiyorum. Messenger'ımda da problem var. Bilmiyorum, gerçekten üst üste geliyor her şey. Engelliyim. Messenger'ımda problem var. Hülya Dinçer'den ne için canlı yayın yapmayayım? Çünkü oraya yazıyorsunuz. Hani desem bile yazmayın, gene yazıyorsunuz. O yüzden Taysla buradan yapayım dedim. Şey böyle video yapayım. Hülya Çeyiz'e paylaşayım da orada. Doğrudan Hülya Çeyiz'e mesaj yazın. Çünkü ben Hülya Dinçer'in Facebook'unu düğünümden düğünüme açayım kızlar. Yani öyle bir problemimiz de var. Hemen şimdi çıkarayım size kızlar. Detsko yorganlarım çıktı baştan. Sürpriz. Şöyle bu kedicik var bu yorganın üstüne kızlar. Detsko yorganlarım ne kadar büyük. Silikon yorgan doksan beş çarpı bir kırk beş, yani küçük silikon yastık, içinde bir tane de yastığı varmış. otuz beş ile kırk beş santim büyüklükte. Bir de bir çarşafı var bir ile bir elli büyüklüğünde böyle. Bu kızlar yirmi beş euroya. Şimdi ondan sonracıma Bu da aynı şekilde gene bebe için böyle. Bu kopmuş. Neyse. Böyle kopmuş. Ondan sonracıma bakıyorum bana yanlış tencereler gelmişler sandığımca. Neyse. Sonra uzalacağız. Hemen şimdi buradan. Çünkü dediğim gibi acele acele göstereyim. Sizin de canınız sıkılmasın kızçeler. Görün neylerim var. Böyle yorganlarım var kızlar. Bunlar çift kişilik yorganlarmış. Ah, tek kişilik yolla-, yollamışlar bunu. Şu an kazıklandığımı hissediyorum. Görüyorsunuz canlı yayında olmasa da videoda direkt mi kazıklandığımı hissediyorum ama neyse ben halledeceğim. Yok bir şey. <laughs> Tek, tek yorgan yazıyor. Şimdi görelim şunun büyüklüğünü. Bu tek yorganın büyüklüğünü çok merak ettim. Çünkü ben çift kişilik diye sipariş etmiştim. Sevgili değerli toptancım. Hmm. Bu şimdicik evet bir elli ile iki büyüklükte bu yorgancık. Böyle görüyorsunuz. bir elli ile iki deseni de böyleymiş kızlar. Fiyatını sonra söyleyeceğim size. Çünkü mesela ben çift kişilik fiyatını bilirim. Tek kişilik fiyatını bilmiyorum. Bunu buraya bırakalım. Sonra baş-, göstereceğim size. Bu kimmiş? Bu da tek kişilik mi? Bunda yazmıyor. Kesinlikle bu da tek kişilik. Görün. Böyle. Bunun da sıfatından belli zaten tek kişilik olduğunu. Çift yorgan. Yani bu çift kişilik kızlar. Böyle. Görüyorsunuz. He. Bunun fiyatı kızlar yirmi beş euro. İki tane çift kişilik yorganım çıktı kızlar yirmi beş euroya. Ötekiler tek kişilik bilmiyorum kaça. Ama indirimli ürün kızlar. Normal fiyatı bakın otuz euroya salacağım bayramdan sonra. Şimdi şey iki tane beyaz perdem çıktı. Kalmamıştı perdelerim. İnsanlarda da kalmamış. Beyaz boncuklu perdelerim kızçeler. Böyle. Onlar da yirmi beş euroya. üç metre geniş, iki elli uzun. Bilmiyorum tam olarak sizler görüyorsunuz ama görürsünüz bence. İşte görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Birazdan hepsinize cevap vereceğim. Hiç sorun değil. Mesaj yazdınız bana taze. Birisi temeli pazartesi günü yazmış. Abla ben beyaz perde isteyeyim demiş. Ama ben ne yaptım gene görmedim. Ondan sonracıma kızçeler.
Burada kilimlerim var. Dediler hani çoku gelenler, buraya da gelenler derler biz istemeyiz bu kilimlerden. Çünkü çok saray saray saray. Hep saray aldım. Kalın kilim almadım. Ha saraylar gene gelirler. Yolda saraylarımız da gelirler. Büyük aldım saray saraylardan onlar gelecekler. Ama gelen müşteriler de burada böyle normal müşterilerim de soruyorlar hep. Hani kalın kilim, büyük kilim değil. Hani o yüzden sipariş ettim bu kilimlerden kızçele. Anam! Bu kızla bir vakitte kaybelmişti bu benim kilimlerim. Aynılarından sipariş ettim. İnşallah kaybelmezler. <laughs> Böyle iki ile iki seksen kızlar. Bunlar. Hadi bir bayram indirimi yapayım. Bakın. Arife gününe kadar kırk beş euroya plus şey ne derler ona, kargonuz bedava. Arife gününe kadar kırk beş euro. Sonra demeyin ama ben böyle böyle yaptınız. Çünkü vermeyeceğim size indirimli onları. Arife gününe kadar kırk beş euroya büyük kilimler. Durun bakalım. Anam çok ağır. kırk beş euroya. Bence böyle daha güzel gözüküyor kalitesi filanı. Bunlar kadifeden iki ile iki seksen. Arife gününe kadar kırk beş euro. Bu da yeni desen çıkmış. Böyle göstereyim size. Ekran kaydı alın, görün. Ve de yazın. Kızçeler bunun patekası da var bende. Bak yerim var mı? Bunun patekası da geldi şimdi kızlar. Patekanın metrosu sekiz euroya metrosu. Ve bu iki ile iki seksen, kırk beş euroya momentte. Yarına düzenleyelim. Kızlar bir de böyle pembiş geldi. Görüyorsunuz. Bak kendinden desenli. Çok güzel pembiş pembiş kırk beş euro. Hangi botu kaçırmayın bence. Bunun da yolluğu geldi kızlar. Böyle. Bu da iki ile iki seksen. Görüyorsunuz. iki ile iki seksen. Ondan sonracığıma bunu da göstereyim. Bunun da yolluğu mevcut kızlar. Yolluklar sekiz euroya seksen santim geniş, sekiz euroya metrosu. Böyle bunların yollukları mevcut kızlar.
Momente dediğim gibi tekrar tekrarlarım. kırk beş euroya Arife gününe kadar. Bayram günü de yazsanız, bayramdan sonra da yazsanız ama ben Arife günü sana yazmıştım deseniz bile elli euroya. Ondan sonra cuma bunları gösterdim zaten, tekrarlayalım. Hemen döneyim buraya göstereyim size kızlar bunları. Şimdi çıkaramayayım da. Hadi hadi çıkacak. Çıktı. Bunlar küçük kilimlerim kızlar. Böyle bir elli iki yirmi. Böyle de göstereyim. Yakından da göstereyim. bir elli iki yirmi otuz beş euroya. O büyük kilimin küçük versiyonu da var. Patekası da var. Büyüğü de var. otuz beş euroya küçük, büyüğü kırk beş euroya momente promosya. Patekası sekiz euroya metrosu. Bunun büyüğü var mıydı? Vardı sanırım, bilmem. <laughs> Belki de yok. Belki de var. De. Görüyorsunuz. Bunu da gösterelim. Bunun da büyüğü. Büyüğü var, küçüğü var. Bir de e, patekası var. Böyle. Bu da aynı şekilde büyük küçük pateka mevcut. Böyle. Bunu gösterdim mi? Hatırlamıyorum şu an. Büyüğünü gösterdim galiba. Büyük küçük mevcut kızçeler. Böyle. Ondan sonracığıma aynı şekilde büyük küçük mevcut. Anam gösteremeyim bir şey. De görüyorsunuz. Büyük küçük mevcut bu da. Ondan sonracığıma düşme kız. Böyle de var. Büyük küçük mevcut. Ondan sonracığıma son bir tane büyük küçük mevcut. Ondan sonracığıma alıyorum telefonumu elime ya da almayalım telefonumu elime, gideriz bu tarafa doğru. Geldik geldik geldik. Durun şeyi göstereyim size. Anam gösteremiyorum. E bu bir patekamız kızçeler. Böyle görüyorsunuz. Düşme. Akıllı akıllı dur burada. Beni rezil etme lütfen. Sen seversin canlı yayınlarda düşme. Şimdi düşme. Ondan sonra tabii ki ne yaptık? Makasımızı kaybettik. Ama ben ne böyle yapıyorum her seferinde bu makası kaybedeyim. Neyse ellerimizle paralayacağız. Şimdicik gel buraya. Böyle böyle böyle. Çok hızlıyım be. Aha.
Kızlar daha yerleşemedim dükkana. Çok perişan oluyorum. Çok zor oluyor işler. <laughs> Haberiniz olsun. Bu kilimler de e, arkamda bayrama kadar kırk beş euro, haberiniz olsun. Şimdi kızlar böyle tencere gelmiş bana. Neyse. Başka gösterildi sanki bana, başka gelmiş. Böyle bunlardan kızlar, bu modelde. Bunlar biraz daha ince versiyonu kızlar. Böyle. Hemen. Bayram promosyası yapıyorum. elli euroya bayrama kadar. Normal fiyatları altmış euro. Bayrama kadar elli euro. Böyle şimdicik. Seni buraya soksak. Aha da girdi. Şimdi bu tencereleri de göstereyim size kızlar. Bunlar granit tencere çilekten. Yani çilek marka. Bunlardan sade pembeyle nasıl istemiştim? Bir renk istemiştim ama. Birisi başka bir marka. Onu da merak ettim. O ne? Onu da açacağız, bakacağız. Kızlar bunlardan bilirsiniz kendimi bırakmıştım. Böyle bu kalınlarından kızlar. Hemen neyini göstereyim size? Büyük tenceresini göstereyim size. Ben onları çıkardım. Nasıl? Gene simka yapacağım. Vitrinama koyacağım çünkü size. Hani göresiniz какво представляват. Ha. Böyle de tenceresi kızlar. Takım pembiş takımlarımız. Bir de bunun kahverengi versiyonu var kızlar. Haberiniz olsun. Şimdi bir tane burada iki tane farklı gördüm. Dur bakayım onlar nasıl bir, bir şey. Gel burada. Bunlar sade tencereymiş canlar. Hemen. Sade üç tane tencere varmış bunların içinde kızlar. Acayip de bir şey. Böyle göstereyim. üç tane tencere. Fiyatlarını bilmiyorum. Bilmiyorum. Gerçekten düşündüm. Şu an bilmiyorum. O yüzden sonra yazacağım size şeyine değil, onun resim salıp da yarına. Yani fiyat yarını bekleyin kızlar. Şimdicik. Bir, iki. <laughs> Evet, yanlış tencereler gelmiş bana. O yüzden ben de derim ne oluyor burada, neyse. Bakacağız, halledeceğiz. Şimdicik bunları burada bırakalım. Benim eve gitmem lazım kızlar. Ben sizle evde yazışacağım. Çünkü burada internet yok. Ha, patikalarımı da göstereyim. Ondan sonra gideyim kızlar. Saray kilimlerimi falan da yarın göstereceğim. Yarınki videoda. Belki de öbür günkü videoda. <laughs> Ya da siz beni arayın, öyle göstereyim size. Ee, bunlar patikalar sekiz euroya metrosu. Bu kahverengi sekiz euroya metrosu. Bir de orada göstermiştim bir tane metrosu. Böyle on euroya metrosu kızlar. Göreyim. Ondan sonracığıma hemen buraya da gelelim. Çabuk çabuk göstereyim. Gerçekten çok geç oldu. Bunlar böyle sekiz euroya metrosu, seksen santim genişlikte kızlar. Te göreyesiniz. Bunlar çok az kalmış böyle. Bunlar da saray patikalarım kızlar. Te göreyesiniz. Bunlar yirmi euroya kızlar. üç tanesi yirmi euroya topu. Bunlar işte. Saraylar otuz beş euroya. Böyle bir tane masam var. Üçlü masam. seksen euroya. Böyle tencerelerimiz var. Of, tencere neymiş bunlar işte, <laughs> yemek yapma bir şey işte, neyse. O da e, elli euroya. Böyle antuklarım var. Sadece bir tane kalmış. Onu da buldum. Kaç numaraymış bu? Vapati X L kızlar. Böyle. otuz beş euroya. Burada böyle şeylerimiz var. Seccadelerimiz falanlarımız filanlarımız. Burada böyle yatak örtümüz var. İşte göstereyim yavaş <laughs> yavaş size. Ben de göreyesiniz. Ondan sonracımı benden bu kadar deyip defolup gideceğim evime. Bakın göreyesiniz, karanlıktayım. Ben korkarım. Korkulakım ben. Böyle de duvarlarım var kızlar. Bunlar halatlarımız. Böyle çarşaflarımız var. Bebişleri özel. Böyle. Bunlar kızlar ucuz yatak örtülerimiz. yirmi beş euroya. Böyle. Burada bir tane böyle şey var. Gonca gül. Böyle altmış euroya. Bunlar bebek çıkış, şey, hastane çıkışları böyle. Takım seksen euroya. Böyle. Yani böyle benden bu kadar, ben gideyim eve. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Size cevap vereceğim birazdan. Öptüm.